Kırmızı adamla imtihanın var senin. Kırmızı ile imtihanın var. <laughs>
Evet bak göster. Çek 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 çek.
Ja stoję z tej drugiej strony.
Buraya gelip de bunu yapıştırmadan gitmem.
Pewnie tyle założone, żeby zarobić.
W Turcji i w Egipcie jak się nie targujesz, to jesteś głupia, bo oni mają zawsze
Öyle yapacağım. Islanmış cebimde ıslanmış.
Çıkarabilirsin. Vallahi yakışmaz ki.
Yapıştırırım ben onu. Bütün savaşlara, bütün zulümlere, bütün insanlık ayıplarına hayır diyeceğim. O kadar şey yapmış ki. Hadi, hadi. Gözlüğümle yapamıyorum. Sen onu kapa, ben şimdi bunu açacağım. Ondan.